Havanda değildin. Etti üç. Bu da dört.
Ben de mi illa Şerif oynayayım lan, gel. Gel lan sadece Şerif var.
Ben zaten sadece şerif oynuyorum. Mal.
Ha kesin ha.
Çok yavaşsın.
Biliyorum yarram biliyorum.
Astra tamam.
İki mermi iki tek biliyor musun şu an? Üç mermi üç tek.
Etti üç.
Al lan oğlum.
Burası. Hiç sanmıyorum.
Bir mermi bir tek. İki mermi iki tek. Üç mermi üç tek. Dört mermi dört tek. Beş mermi beş tek.
Bu da dört.
Altı mermi altı tek. Ananı sikeyim, ben ne yapıyorum Enes? Oğlum ne yaptım lan ben ama?